İsmim İbrahim Çakar. kırk yedi yaşındayım. Konya'nın Hadim ilçesi Bolat Mahallesi'nde yaşıyorum. Ee, burada kavut bize atalarımızdan, dedelerimizden kalmış bir miras. Unutulmaya yüz tutmuş bir gelenek ama e, son sekiz on yıldır benden başka yapan yok. Bunu e, kavudun içine malzemelerimiz kabak çekirdeği, günaşık, normal çekirdeğin çiği, günaşık, buğday, mısır, nohut, menengiç. Bu malzemeleri odun ateşinde kavuruyoruz. Tabii ağır ağır kavuruyoruz bunu. Çok e, altını çok yakarsan yakarsın, içi pişmez. Ağır ağır kavuruyoruz. E, bir altı yedi saatimizi alıyor. Bu şekilde oradan da e, soğutuyoruz. Soğuttuktan sonra değirmene gelip bunu undan biraz daha iri bir şekilde öğütüyoruz. Sonra da e, pekmezle karıştırıp tatlı olarak yiyoruz. Protein kaynakları, lif kaynakları çok yüksek bir e, besindir. E, pekmezle karıştırıp tatlı olarak yiyoruz. Bunu yiyenlerde kolay kolay üşüme, kansızlık olmaz. Yani kana kan katar, kan yapar. O şekilde bir malzememiz. E, eskilerden köyümüzde her evde yapılırdı bu. Yaylaya gitmeden bir hafta önce falan herkes yapardı. Şimdi unutuldu. Yapan yok başka. Hatta şöyle bir rivayet var. Ee, bir amcamız yaylanın yoluna varmışlar. Yarıya kadar varıyorlar. Eşekle gidiyorlar. Yarıya kadar varıyorlar. Hanımına diyor ki ya hanım kavutu aldın mı? Ben onu unuttum diyor hanımı da. Unuttum deyince yaylasız kavut mu olur diyor. Dön diyor hemen, dön geriye diyor. Yani o şekilde bir rivayet var, anlatılır. Kavut bu kadar değerli. Ee, eskiden bize kalan bir miras yani. Biz devam ettiriyoruz. Elimizden geldiği kadar da, ömrümüzün yettiği kadar da değerlendireceğiz. Devam ettireceğiz. Kavut e, talebi çok fazla. Türkiye'nin her tarafından talep var. Biz de elimizden geldiği kadar milleti kırmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar gönderim yapıyoruz. İsteyen arkadaşlar da bize ulaşsınlar. Göndeririz yani. Kimseyi kırmamaya çalışıyoruz. Bize e, her taraftan dua edenler var. altmış yaşında, yetmiş yaşında kadınlar bize Allah razı olsun, bize çocukluğumuzu yaşattın, Allah senden razı olsun diyenler var. Yani onun için kimseyi kırmamaya çalışıyoruz. İsteyenler haber versin, gönderelim.